Ama herhangi bir bitki konu oldu mu, benim ilgi alanıma girdi mi, gece bile kalkar, kafama takıldı mı bunu araştırırım. Sarımsak nasıl oluyor da nitrik oksit salınımını artırıyor? Değil mi? Bu önemli bir soru. Kafama takıldı. Yatamam, uyuyamam, kalkarım, araştırırım. Sarımsakla soğan ne yapıyor da nitrik oksiti artırıyor? Nitrik oksit nasıl oluyor da insan vücudundaki 100 milyon hücrenin haberleşmesini sağlıyor? Beyni çalıştırıyor, kan akışını artırıyor. Karaciğerde mesela kan dolaşımı az oldu. Ne olur? Kan dolaşımı az olan noktada yağlanma olur, ölmeler başlar. İskemik rahatsızlıklar ortaya çıkar. Kalp krizi riski, beyin kanaması riski vesaire vesaire bir sürü sorun ortaya çıkar. Ne yapıyor? Akıllı molekül adeta bu. Beyindeki sinir hücreleri arasındaki bilgi aktarıyor. Bu bir molekül. Azot, oksijen nasıl bilgi aktarıyor? Akıllı, bilgili, kültürlü. Adeta şef. Nihayetinde bu bir gaz. Nitrik oksit bir gaz. Ama nasıl oluyor da bu bu kadar karmaşık işleri yapıyor? Yani imkansız bir şey bu. Ama Allah nasıl ki suyu iki hidrojen bir oksijenden meydana getirmiş, ona birçok özellik yüklemişse nitrik okside de birçok özellik yüklemiş. Beyinde bulunan sinir hücreleri arasındaki bilgi aktarımını, bellek aktarımını vücuda sinyal gönderiyor. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. T hücresi, B hücresi, makrofajı harekete geçiriyor. Tümörle savaşı, vücutta yabancı olan maddelerle savaşı yönlendiriyor. İltihapları yok etmeye çalışıyor. Bağışıklık sistemi harekete geçirecek. Uykunun kalitesini artırıyor. Sporcular mesela şimdi elerjin aldığı zaman hap alıyorlar bu bodybuilding spor yapanlar falan filan. Elerjini vücudumuz enzimler değiştiriyor, dönüştürüyor. Sitrulline dönüştürüyor. Sitrulin enerji veriyor. Enerji. Yorulmak bilmiyor kişi. 1 saat, 2 saat değil de 3-4 saat spor yapsa kolay kolay yorulmuyor. Enerji. Bunu sağlayan nedir? Nitrik oksit, dönüşüm, değişim. Şimdi ne kadar Şimdi insan vücudunda vücudumuz zaten nitrik oksit üretiyor. Şurada gördüğünüz gibi doğduğunda bir kişi 20 yaşına kadar üretmiş olduğu nitrik oksit oranı 100 diyelim. 100 puan. %100. Hiçbir sorun yok. 30 yaşına gelince %80'e düşüyor nitrik oksit vücudun salgılamış olduğu. 40 yaşına gelince 50, %50. 50 yaşına gelince %35, 60 yaşına gelince %15'e düşüyor. Neden? Tabii bu her insanda böyle değil. Spor yapan, beslenmesine dikkat eden insanda bu kolay kolay düşmüyor. Bir taraftan zencefil kullan, diğer taraftan pikojenol kullan, nitrik oksit artar, %100'e çıkar. Bu elinde olan bir şey. Ama böyle yanlış beslenince ne oluyor? Nitrik oksit genellikle hareket halindeyken vücut bunu salgılıyor. Hareket. Şimdi yattınız, hareket etmiyorsunuz. 8 saat. Aslında 8 saat uzun, çok uzun uyumak iyi değil. Bazıları 12-13 saat yapıyor. Cumartesi, pazar günü 12, 13, 14 saat yatanlar var. Aniden ölebilir. Çünkü nitrik oksit salınımı, üretimi azalıyor. Kalp krizi, beyin kanaması geçirebilir. Ben uzun süre cumartesi, pazar da olsa uyumam, nefret ederim. Zaten sabah namazına kalkıyorum. Ondan sonra da bazen 1 saat, 2 saat alıyorum. Şöyle rahat. Yani yatamaz, yatmamak gerekir. Uzun süre yatmak. Yatıyorsa dinlenemiyor vücudu. Laktik asit vücudunda çok olduğu için artık. Ormus Gold, zencefil veya Piknogenol kullandığı zaman metabolizma hızlandığı, temizlendiği, arındığı için uzun süre kişinin uyumasına gerek yok. Spor yapmak gerekir. En azından yatmadan önce. Yaşlıların özellikle. Çünkü yaşlı insanlarda nitrik oksit vücudun salgılamış olduğu azalıyor. Ne oluyor? Kan dolaşımı yavaşlıyor. Arterioskleroz vesaire vesaire. Bir sürü sorun çıkıyor.